Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, yirmi beş Temmuz Cuma akşam namazından sonra yeni ayımız giriyor kıymetli kardeşlerim. Safer ayı giriyor. Kardeşlerim, hilal duaları var ve benle beraber okuyun üç defa, çok önemli o dua var. Bir de maddi manevi hastalıklarımıza şifa olacak bir e, yapmamız gereken uygulama var. Kardeşlerim, hilal duasını biliyorsunuz. Üç defa Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber dedikten sonra Elhamdülillahillezî halakani ve halakake ve kaddara leke menazile ve cealeke ayeten lil alemin. Bunu zaten e, yeni ay girdiğinde okuyan kişiye Allahu Teala meleklerine gösteriyor. Ey meleklerim, bak bu kadar kullarımın arasında hangi ay girdi, hangi ay çıktı, bu kulum farkında ve bana hamd etti. Ayları, gezegenleri, burçları ben hareket ettirdiğim farkında. Bundan dolayı hazel abde a'taqtu hazel abde minen nar. Ben de bu kulumu cehennemden azat ettim buyuruyor meleklerine. Bu duayı her okuyan kişi hakkında. Kardeşlerim, benle beraber okumanızı istediğim dua çok önemli. Üç kere bunu okuyacaksınız. Allahümme inni es'eluke min hayri haze şehri ve e'uzu bike min şerrihi. Ya Rabbi, bu ayın, yeni giren ayın, Safer ayın hayırlarını senden istiyoruz ve Ya Rabbi şerlerinden sana sığınıyorum diye bu duayı üç kere tekrarlayın kıymetli kardeşlerim ve üç yüz doksan bir defa yirmi beş Temmuz Cuma akşam namazından sonra, onu kaçırdıysan cumartesi, onu da kaçırdıysan pazar yap kardeşim. üç yüz doksan bir defa Eşşafi, Eşşafi, Eşşafi diyerek elini vücudunda gezdirirse maddi ve manevi, zahiri ve batını hastalıklarına şifa olur buyuruyor ulema efendilerimiz kıymetli kardeşlerim. Ve mutlaka bu gece Mülk suresini okuyanlar, yirmi beş Temmuz Cuma akşam namazından sonra Mülk suresini okuyanlar otuz ayettir. Bir ay korumaya girerler. Safer ayı bela musibetlerin yağdığı aydır buyuruyor ulema efendilerimiz. Kardeşlerim, Mülk suresini okuyalım. Bu dediklerimizi de yapalım. Rabbim Safer ayını sağlık, sıhhat, afiyet üzere imanla, salih amelle geçirmeyi bizlere ve ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eylesin kıymetli kardeşlerim. Paylaşın, hayra vesile olun.